Bu arada en büyük on şirketi de gösterelim. Birinci sırada uzun yıllardır yer alan Tüpraş yer alıyor. Onu Ford Otomotiv ve Star Rafineri gördüğünüz gibi takip ediyor. Tüpraş Koç Holding'in bir şirketi. Ford da yarı Koç yarı yabancı. Yine Arçelik de Koç Holding'in şirketi olarak önümüzde duruyor. İlk ona baktığımızda Oyak Renault, İskenderun Demir ve Çelik, Ereğli Demir Çelik, bunlar da Oyak grubunun iştirakleri. Diğerleri de bir İstanbul Altın Rafinerisi var, altın işi yapan. Diğerleri de Hyundai yabancı sermaye, Toyota'da yabancı sermaye. Yani genel olarak iki bin yirmi dördün sanayi kuruluşları için oldukça kötü geçtiğini görüyoruz. Zaten son günlerde farklı sanayi kuruluşlarından işten çıkarma gibi, bazı gayrimenkullerini satışa çıkarma gibi haberler geliyor. Hükümetin ekonomi programı yüksek faiz ile enflasyonu baskılamayı hedefliyor. Başka da bir adım yok zaten. Bunun ceremesini hem halk hem de görüldüğü gibi sanayi kuruluşları çekiyor. Türkiye ilerlemiyor, Türkiye geriliyor. Dikkat ederseniz kötü bir tablo var ama Türkiye bu kötü tabloyu bile tartışamayacak. Gündem başka, gündem yoğun. Erdoğan'ın yeniden seçilmek ve koltuğu bırakmamak için yaptığı hamleler gündemde. Çöken ekonomi ve çöken sanayiyi kimse konuşmuyor. Tablolarda da gördüğünüz Türkiye iki bin on sekizden beri, yani saçma sapan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devreye girdiğinden beri sürekli bir düşüş içinde. Sanayinin önemli sorunları var. Katma değerli üretim gibi, yüksek teknolojiye geçmek gibi ama bunlar konuşulmuyor. Sanayi Mısır'a kaçıyor, işçi çıkarıyor. Sanayisiz Türkiye nasıl müreffeh bir ülke olabilir sizce? İnşaatla, turizmle ancak birilerine rant yaratarak döndürülmeye çalışılan bir ekonomi var. Bu gidişat gidişat değil. iso beş yüz bunu bize tekrar gösterdi.